Amerika diyor ki ben diyor artık Irak'ta süreci tamamladım. Suriye'de de süreci tamamlamak üzereyim. Irak'ın kuzeyinde istediğim Kürt devleti kuruldu. Suriye'nin kuzeyinde de kurulacak. Ben bunları birleştireceğim. Daha sonra bunları Akdeniz'e ulaştıracağım. Ve bu sayede İsrail'in güvenliğini sağlayacağım. Sonra Erdoğan'a dönüyor diyor ki, hatırlayın Trump'ın geçen dönem yazdığı mektubu. Akıllı ol Erdoğan, aptal olma. Ben senin bir sürü sorununu çözdüm. Otur General Kobani ile anlaş diyordu. Yıllar önce bu mektubu yazdı. Hı hı. Şimdi Amerika bu mektubun gereğini yerine getiriyor. A K P rejimine diyor ki, bu tek adam rejimine, ben diyor Irak'ın kuzeyinde devleti kurdum. Bir payanda devleti Suriye'nin kuzeyinde de kurdum. Petrol, doğalgaz, efendim e, tarımsal araziler, su kaynakları zaten bunların benim istediğim gibi BOP, Büyük Orta Doğu projesi tıkır tıkır ilerliyor. İtiraz etme diyor. Peki ne yapacağım diyor A K P? Bunların diyor P Y D, Y P G'yi tanıyacaksın. Bunlara itiraz etmeyeceksin. Peki P Y D, Y P G bize göre bir terör unsuru. P K K'nın devamı. Yüz küsür bin kişilik eğitilmiş, donatılmış terör ordusu kurmuşlar. Bu esnada Türkiye maalesef bunu öngöremediği için engel olamamış. İtirazımız vardı. A K P diyor, şey Amerika diyor ki itiraz etmeyeceksiniz. Bu sefer A K P diyor ki ya ben buna itiraz etmem ama toplum itiraz eder. Benim toplumu ikna etmem lazım. O zaman işte projenin mimarı diyor ki P K K zaten şu anda isim itibariyle önemi kalmamış bir unsur. Biz bir seremoni yaparız. elli, yüz, yüz elli, iki yüz P K K'lıya silah bıraktırırız. Bunlar çıkarlar medyanın gözü önünde, kamuoyunun gözü önünde gördünüz mü bak silahları bıraktık derler. Ondan sonra da kamuoyuna döner dersiniz ki yıllardan beri terör başımıza belaydı, biz bu işi bitirdik. Toplumunuzu, milleti böyle kandırırsınız. Amerika'nın verdiği plan bu. Bu plan Erdoğan'ın çok işine yaradı. Çünkü Erdoğan şu koltuktan kalkmak istemiyor. Aman diyor, ölene kadar bu koltukta kalayım. Ne olursa olsun ben bu koltuktan ayrılmayayım. Onun için ne olması lazım? Seçime girmesi lazım. Peki anayasaya girebiliyor mu? Hayır, giremiyor. O zaman Erdoğan'ın bir desteğe ihtiyacı var. Kim bu destek? DEM Parti. O zaman Erdoğan diyor ki DEM Parti'ye, bak diyor, biz diyor terörsüz Türkiye adı altında bir proje gündeme getiriyoruz. Amerika da zaten bunu istiyor. Aslında projenin arkasında Amerika da var. Sizin de zaten ipiniz, yularınız Amerika'nın elinde. Gel uzlaşalım. Ne istiyorsun diyor DEM Parti. Diyor ki benim diyor bir daha seçilebilmem için yardımcı ol. Ya anayasayı değiştirelim ya da iki bin yirmi yedinin sonunda bir erken seçime gidelim. Ben tekrar aday olayım. E seçilip seçilemeyeceğime o gün bakarız diyor. Şimdi böyle bir plan yapmışlar.